İstanbul'un en güvenli bisiklet antrenman tesislerinden olan Maltepe'deki Velodrom artık daha güvenli arkadaşlar. Çünkü bundan sonra oraya elini koluna sallayan giremeyecek ama sen de çok rahat giremeyeceksin. Bir randevu sistemi geldi. Şimdi bu randevuyu nasıl alıyorsun ondan bahsedeceğim. Öncelikle bir tane Spor İstanbul kartınız olması lazım. Bunu online olarak başvuruyorsunuz ve bunu alıyorsunuz. Bu kartı aldıktan sonra online.spor.istanbul'a giriyorsunuz ve buraya girişinizi yapıyorsunuz. Böyle bir ekran çıkıyor. Burada bisiklet seçmeyeceksiniz branşlarda. Velodromu seçeceksiniz. Çünkü Velodrom olarak kaydedilmiş. Maltepe'yi seçiyoruz ve karşımıza bu satın alma seçeneği çıkıyor. Bakın aşağı geliyorum. Burada tamamen ücretsiz bu bu arada. Satın almayı seçtim ve hemen şunları da doldurup sıfır bir ücretle bunu satın alıyoruz. Şimdiye kadar yaptıklarımız arkadaşlar satın almaydı. Yani 12 seanslık bir şey satın aldık. Şimdi bundan sonraki yapacağımız işlemi her antrenmana gitmeden önce yapacağız. Burada sağ üstteki menüden seanslarımı seçiyorum ve burada tesisi seçiyorum. Maltepe Velodrom tesisini ve karşıma günler çıkıyor. Burada hangi günde antrenman yapacağımı seçiyorum ve rezervasyon işlemini onaylıyorum tuşuna basıyorum ve
Evet, Velodrom'a geldik arkadaşlar. Girişte şöyle bir güvenliğimiz var. Oradaki alete bu kartımızı okutuyoruz. Sonra da gelip burada antrenmanımızı yapıyoruz. Vallahi yenilenmiş.
Bu videoyu kaydetmeyi ve beraber Velodrom'a gitmek istediğin arkadaşına göndermeyi unutma.